Müddessir Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey peygamberlik görevine bürünen! Kalk ve uyar. Sadece Rabbini yücelt. Elbiseni, kalbini temiz tut. Pislikten uzak dur. Yaptığını çok görerek başa kalkma. Sadece Rabbin için sabret. Sura üflendiği zaman işte o gün çok zor bir gün olacaktır. Kafirler için hiç de kolay değildir. Tek başıma yarattığımla beni baş başa bırak. Ona çok mal verdim. Göz önünde olan çocuklar verdim. Her şeyi önüne serdim. Ama ardından o kişi ona verdiğim nimetlerimi daha da arttırmamı ister. Hayır, şüphesiz ki o ayetlerimize karşı inatçıydı. Onu ileride sarp bir yokuşa sardıracağım. Şüphesiz ki o düşündü ve ölçüp biçti. Kahrolası nasıl da ölçüp biçti. Sonra kahrolası yine nasıl da ölçüp biçti. Sonra baktı, sonra suratını astı, kaşlarını çattı. Sonra arkasını döndü, kibirlendi. Bu Kuran geçmişten nakledilen bir büyüden başka bir şey değildir, dedi. Bu insan sözünden başka bir şey değildir, dedi. Onu ileride sekara atacağım. Sekarın ne olduğunu sana bildiren ne olabilir ki? Ne yakmadık yer bırakır, ne de kişiyi terk eder. İnsanın derisini kavurur. Üzerinde on dokuz vardır. Biz ateşin sahiplerini, muhafızlarını ancak melekler yapmışızdır. Onların sayısını kafir olanlar için sadece bir imtihan yaptık ki kendilerine kitap verilenler ikna olsunlar. İman edenlerin imanı artsın. Hem kendilerine kitap verilenler hem de müminler şüpheye düşmesinler. Kalplerinde hastalık bulunanlar ve kafirler de Allah bu örnekle ne kastetmiştir ki desinler. İşte böylece Allah dileyeni layık gördüğünü saptırır, sapkınlığını onaylar. Dileyeni layık gördüğünü doğru yola ulaştırır. Rabbinin ordularını ondan başka kimse bilemez. Bunlar insanlık için sadece gerçeğin hatırlatılmasıdır. Hayır, yemin olsun aya, dönüp gitmekte olan geceye, ağarmakta olan sabaha ki şüphesiz ki o cehennem büyük cezaların birisidir. İnsanlık için, yani sizden ileri gitmek veya geride kalmak isteyenler için uyarıcı olarak.
Her nefis kazandıklarına karşı rehindir. Sağın halkı hariç. Bunlar cennetlerdeyken sizi ateşe sürükleyen nedir diye suçluların durumundan soracaklar. Onlar da şöyle diyecekler: Biz salat edenlerden, Allah'a destek olanlardan değildik. Yoksulu doyurmazdık. Boş şeylere dalanlarla birlikte biz de boş şeylere dalardık. Hesap gününü de yalanlardık. Sonunda kesin bir gerçek olan ölüm bize gelip çattı. Bekledikleri şefaatçilerin şefaati onlara yarar sağlamaz. Onlara ne oluyor da aslandan kaçan ürkmüş yaban eşekleri gibi bu hatırlatmadan, Kur'an'dan yüz çeviriyorlar. Aslında onların her biri kendisinin önünde açılmış sayfeler, vahiy verilmesini istiyor. Hayır, aslında onlar ahiretten korkmuyorlar. Hayır, bu tutumları yanlıştır. Şüphesiz ki bu Kur'an bir hatırlatmadır. Dileyen onunla gerçeği hatırlar. Bunu yapanlar Allah'ın istediğinden başkasını hatırlamamış olurlar. Takvaya, duyarlı davranılmaya layık olan da, bağışlayan da O'dur.